Hocam merhaba, iyi günler. Bugün size e, bitirme projesi olarak yaptığım uygulamayı tanıtacağım. E, gördüğünüz üzere böyle bir kayıt olma ekranımız var. Buradan hemen bir hesap oluşturup giriş yapalım. E, buraya Semih Arslan adında bir kullanıcıyla girelim. E-mail olarak da semih arslan at hotmail nokta com yapalım. Şifremiz de bir iki üç olsun. Giriş yapa bastığımız anda hocam bizi ekranımız karşılıyor. Ee, ana sayfamız bu şekilde. Gördüğünüz üzere turnuvalar karşımıza çıkıyor ve yan tarafta da popüler turnuvalar karşımızda. Ee, bir turnuvaya giriş yapacak olursak bu şekilde turnuva hakkında <clears throat> turnuvanın başlığı, turnuvanın açıklaması, turnuvanın başlama ve bitiş tarihleri, takımlar, gördüğünüz üzere takım adı ve içerisinde oyuncular, ee, turnuva içerisinde gerçekleşecek maçların tarihleri ve en alt kısımda da yorumlar bulunuyor. Şimdi buraya mesela biz de bir yorum yapalım. Ama turnuva harika duruyor diye bir yorum yapalım. Gördüğünüz üzere hocam buraya turnuvamız geldi. E-postamız da burada gözüküyor. Ee, burası bu şekildeydi. Hemen ana sayfamıza geri dönelim. <clears throat> Burada e, eğer bir turnuva oluşturmak istersek buradan gelip hocam bu şekilde bizi bir ekran karşılıyor. Bu ekranda ee, yani turnuvamızın ismi, açıklaması, nerede yapılacağı, başlama ve bitiş tarihleri ve aynı zamanda takımların isimleri, oyuncuların isimleri, pozisyonları ve yaşları bulunuyor. Buradan takım da oluşturabiliyoruz, oyuncu da ekleyebiliyoruz. Buradan gelip turnuvanın ismini Bursa Halı saha diyelim mesela, en basitinden bir turnuva oluşturacak olursak. Bursa Nilüfer Mahallesi'nde yapılacak olan halı saha turnuvası diyelim. Location Bursa Nilüfer. Başlangıç tarihi bugün üçü, mesela yarın başlayacak diyelim. sıfır dört sıfır bir iki bin yirmi üç. Yine aynı gün içerisinde biteceğini varsayarsak iki bin yirmi üç. Buradan takım ekleyelim. Takım Nilüfer Spor olsun. Oyuncu Semih, pozisyonu striker, yaşı da yirmi iki olsun. Ekleyelim. Ee, yani burayı çok uzatmamak için hocam şöyle hızlıca ekleyip buraları uzatmadan geçelim. on kullanıcı yapmamız, on oyuncumuz olması lazım. Buradan Muammer adında da bir oyuncu ekleyelim. İşte Mert olsun. Bu da kaleci olsun. İşte Salih olsun, defans olsun. Böyle böyle hocam eklersek ve ardından takım oluştura basarsak e, buraya gelmiş oldu. Ama adı iyi değil açıkçası. <laughs> Yani yanlış yazmışız. Buradan bunu silip şöyle yapalım. Yine yanlış yazdık. Spor. Bunu silelim. Takım bir daha ekleyelim. Hemen bir diğer takımda Osman Gazi Spor olsun. Bunu da bu şekilde ekleyelim. Ardından hocam takımların e, karşılaşmaları olacağı için buraya bu şekilde ekliyoruz. Ardından da date olarak e, sıfır dört sıfır bir iki bin yirmi dört yazalım. Burası da bu arada yirmi dört olacak. Ekle diyelim ve gördüğünüz üzere hocam bu şekilde buraya geldi. İki takımımız var. Bir maç oynanacak. Hop, yanlışlıkla sildik. Ee, bu şekilde oluştura basalım ve turnuvamız oluşturuldu diyor. Ana sayfaya gelelim. Ana sayfada da gördüğünüz üzere hocam burada Bursa Halı Saha, Bursa yapımı turnuvası. Gördüğünüz üzere girdiğimiz bilgiler burada gözüküyor. View diyelim. Burada hocam turnuvamızın bilgileri.
Burada da yorum da yapabiliriz. Gördüğünüz üzere yorum yapıldı. Zaten şu an hocam e, online, yani şu an zaten link sizde de mevcut. Girip test edip deneyebilirsiniz. Buradan geri dönelim. Bir tane turnuvamızı takip edelim. Gördüğünüz üzere buraya geldi. Buradan bunu da takip edelim. Bu da buraya geldi. Böyle bir sayfamız da mevcut. Uygulamamız genel olarak bu şekilde hocam. Ya, takip sayılarını da buradan görebiliyoruz bu arada. En popüler turnuvalar hangisi? Uygulamamız genel olarak amacı hocam bu aşağıda yorum yapabilmesi insanların ve buraları çok sade bir şekilde görebilmeleri. Yani genel olarak amaç buydu hocam. Umarım beğenmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.